Merhabalar sevgili yay ve yükselen <laughs> arkadaşlar, dönen karta bakar mısınız daha girişte? Hemen bir hesap, kitap, plan peşindesin sevgili yay burcu. Hoş geldin sevgili yay burcu. Umarım çok ama çok iyisindir. Bakalım 2025 Mart ayında seni neler bekliyor çok sevgili yay burcu arkadaşım. Son kez kartlarımı senin için bir karıştırıyorum. <clears throat> Bakalım şöyle. İlk kartımız şimdi akreplerle de kupa şövalyesiyle başlamıştık arkadaşlar. Şöyle bir karıştıralım bakalım ne gelecek. Bu ay sevgi merkezinde kalmak senin için çok önemli olacak sevgili yay burcu. Sevgi merkezinde kalmak, paylaşımda bulunmak, kupa altılısı. Ay çok güzel kupalardan. Arkadaşlar hep kupalardan gidiyoruz. Sevgili yay burcu, ben şöyle yapacağım. Asa kraliçesi sen de geldin. Tılsıması. Kartların hepsini açacağım ve bu şekilde keyifli keyifli yorumlarımıza devam edeceğiz. Kılıç üçlüsü. Bakalım sağlık konularından da bahsedeceğiz. Kupa ikilisi. Ay burası çok güzel. Yay burçları, bakalım bir ruh eşi bağlantısı geldi. Kupa altılısı da olduğu için bunu çok rahatlıkla söyleyebilirim arkadaşlar. Ermiş kartı. Bazı yay burçları başak burçlarıyla çok güzel bir ilişkiye başlayabilir. Bu illa aşk ilişkisi olmak zorunda değil. Hem aşk ilişkisi, hem arkadaşlık ilişkisi, hem iş ortaklığı olabilir. Arkadaşlar Başak burçlarından özellikle gelecek olan çok güzel bir destek var. Boğa burçlarından gelecek olan çok güzel bir destek var. Bakalım ya yaylarda böyle bir keyifli keyifli gidecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Araba kartı, Kupa kralı. Kupa kralını görünce bir peki. Azize. Ay sevgili yay burcu, asılan adam ters geldi. Normalde ters yorumlamıyorum kartları ama önemli kartlar ters geldiği zaman onları alıyorum. Burada asılan adamı ben bir ters alacağım. Çünkü kılıç üçlüsüyle birlikte geldi arkadaşlar. Şimdi bakın kılıç kralı, yani gelecek olan mesaj zaten gelir. Başta dönen kart da buydu zaten biliyorsun. Ve sonunda gelen kart da bu. Güneş kartıyla da bitirdik arkadaşlar. Bir de kılıç kralı. Bir adet daha alacağım. Bakalım neler gelecek. Ve deli kartı, aptal kartı geldi. Aptal değil, aptal kartı ve asa sekizlisi. Ay çok güzel <laughs> sevgili yay burcu. Yani arkadaşlar çok çok güzel diyebilirim. Şimdi öncelikle sağlık ile ilgili ben bu ay Mart ayında senin kalbinin çok hassas olabileceğini düşünüyorum. Kalp sağlığına dikkat et. Eğer kötü alışkanlıkların varsa bunları azaltmak, bitirmek ki bak bunu bitirmek için çok şanslı olacaksın. Yani burada güneş kartı çıktı, kupa ikilisi. Sağlıkla ilgili konuların varsa bunlar için bu ay adım atabilirsin sevgili yay burcu. Kötü alışkanlıkların varsa bunları bırakmaya lütfen çok dikkat et. Zaten burada bir bekleme durumları da var. Hani kullandığın kötü bir şey varsa Sana zarar veren toksik bir bağlantı, bu toksik bir ilişki de olabilir. İlla kötü olarak bir şeyleri tüketmek zorunda değilsin. Kalp çakrası. Bunlara dikkat et. Kalp ile ilgili her türlü konuya Mart ayında lütfen çok dikkat et sevgili Yay burcu. Burada bir de arkadaşlar bazı dedikodular, bazı söylemler ama bunlar çok küçük etkiler ya. Hani böyle birileri seni rahatsız etmek isteyecek ama küçük küçük böyle hani iğne ucu batırması gibi bir şey düşün yani. Çok da fazla etkilenmeyeceksin çünkü umrunda olmayacak demiyorum. Yayların kesinlikle umrundadır arkadaşlar. Burada sevgili Yay burcu çok küçük etkileyecek seni. Bazı dedikodular, ihanet. Şimdi bak Mart ayının 3'ü civarı ve bugünden itibaren al lütfen. Bir ihanet, bir yalan, bir dedikodu varsa bu açığa çıkacak. Eğer birliktelik yaşadığın kişi zaten hali hazırda şüphelendiğin, bildiğin, hissettiğin bir kişi ise bu iş çevresiyle alakalı da alabilirsin. İletişim halinde olduğun kişilerle ilgili. Hani burada çatlaklar varsa bunlar açığa çıkacak. Geçtiğimiz 3 haftalık süre içerisinde de zaten pek çok Yay burcu ihanete uğramış olabilirsiniz. Aldatılmış olabilirsiniz. Birileri senin emeğini kullanıp sevgili Yay burcu onunla yani okey hani sen yapmışsındır ben yaptım diye göstermiş olabilir gibi gibi yani hani böyle okey hani ihanet ya bunun altını çok fazla doldurabiliriz açıkçası. Bunlara karşı dikkat et. Zaten burada o kadar güçlü bir etki altındasın ki hani diyorsun ki bak sana burada cesaret de geliyor. Zaten şimdiden sen bir plan program peşindesin. Gidiyorsun, yol kat ediyorsun. Şimdi sevgili Yay burcu sırayla gideceğiz. Sağlıkla ilgili çok ciddi bir sıkıntı görmedim. O yüzden ona değinmeyeceğim. Varsa da zaten sağlıkla ilgili bir şeyler şifalanıyor olacak. İç sesin çok kuvvetli olacak sevgili Yay burcu. Maneviyatın çok yüksek olacak ki zaten çok yüksektir. Burada bir de Aziz miydi, Azize miydi? Azize. Aziz de geldi, Azize de geldi arkadaşlar. Maneviyatın zaten daha da çok güçlenecek. Bol bol dua etmek, paylaşımda bulunmak, yardımlar yapmak ki sen zaten çok seversin. Ama burada da dengeye gelmek de çok önemli ya. Hani yayların o iyi niyetini, evet yayların da gölge tarafı var. Her şeyin gölge tarafı var arkadaşlar. O ayrı bir konu. Ama yayların merhameti de çok başkadır. <laughs> Kendi burcum diye söylemiyorum. Yayların merhameti de çok başkadır ya. Hani orada bir dengeyi de korumak lazım. Hani fazla mütevazilik cahilden nasihat dinlemektir diye çok güzel bir kelime var. Şimdi bu kelimenin üzerine ben bu açılımda sana şunu söyleyeceğim. Sen öyle bir cesarete geliyorsun ki ve öyle bir toparlama potansiyeline geliyorsun ki geçmiş, bugün ve gelecek. Her şeyi rahat bir şekilde toparlayabilecek gücün, aksiyonun, etkin ve de yeteneklerin ortaya çıkacak sevgili Yay burcu. Zaten çok kararlısın. Dediğim gibi bir plan, bir program içerisindesin. Yani sen şunu söyleyeceksin. Sonunu düşünen kahraman olamaz.
Mart ayında senin için bu enerjiler aktif olacak. Tabii ki harekete geçmek de çok önemli. Adım atmak da çok önemli. Sonunu düşünen kahraman olamaz. Bakın bunun bile gölge tarafı var yani. Hani yalak şambalak böyle lak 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 gitmek değil de yine bak zaten sen planını programını yapıyorsun. Arkanı önünü sağlamı alıyorsun ve burada bir resmiyete ulaşmak var arkadaşlar. Beklediğiniz belgeler varsa bunlarla ilgili olumlu sonuçlar alabilirsiniz ve burada bir bilgeleşmek, içindeki ermişi keşfetmek. Aynı zamanda Mart ayı senin için duygu ayı olacak. Yani kupa kralı, kupa altılısı, geçmiş ilişkiler, kupa ikilisi, geçmiş aşklar sevgili Yay burcu. Burada yarım kalan bir aşk hikayesi varsa, tabii bu belki 6 senenin öncesine kadar gider. Arkadaşlar hafta, ay ve yıl olarak alın lütfen. Zaman kavramı diye bir şey zaten yok. Toprak etkisi olduğunda ya da su etkisi olduğunda uzun vadeli söyleyebiliyorum. Şimdi burada geçmiş ilişki ya da yarım kalan bir ilişki, özellikle aranızda bir ruh eşi bağlantısı varsa bazı yay burcu arkadaşlarım sorunlu bir ilişkiyi bitirip gerçek ruh eşine doğru geçiş yapacaksınız. Şimdi burada kimlerle ilişki yaşayabilirsin? Aşk hayatın kimlerin üzerinden olabilir? O burçları söyleyeceğim. Güneş ve yükselen olarak alın. Başak Burcu net. Başak Burcu cepte. Aslan Burcu var. Yay Burcu var. Balık, Akrep, Yengeç var. Fakat burada yengeci çok alamayacağım. Daha çok balık, akrep, Başak, Aslan, Yay, Terazi, bir de Boğa burcu var arkadaşlar. Bu kişilerle böyle bir aşk ilişkisi ve işbirliği aynı zamanda. Sadece aşk değil. Bunun dışında hobilerini mesleğe dönüştürebileceğin, aynı zamanda yine geçmişte yarım bıraktığın bir iş, yarım bıraktığın bir proje varsa bunun çok daha tatlıya bağlanması. Yani burada güzel bir teklif, güzel bir anlaşma, güzel bir sözleşme. Sadece şunu söylüyor. Şimdi Aslan Adam 12, Mart ayının 12'sine kadar bugünden itibaren birazcık böyle bir atalet duygusu içerisinde olabilirsin. Fakat bunu terse aldığımda ve güneşle birlikte aldığımda arkadaşlar, hani atalete, kırgınlıklara, ediklere gidiklere büdüklere rağmen ben ilerleyeceğim dediğim bir durum söz konusu. Beklediğin haberler varsa bunlar sana gelecek ve sen Mart ayında yeni bir yaşam planı oluşturacaksın kendinde. Arkadaşlar yeni bir başlangıç, yeni bir bilgelik, yeni bir aydınlanma gelecek sana. Bir özgürlük, bir cesaret gelecek sevgili Yay burcu. Şu ana kadar toparlayamadın ve geçtiğimiz üçlü vadeler öncesinde, altılı vadeler öncesinde, tohumunu attığın yedili vadeler öncesinde hafta ve ay olarak alın burayı. Dediğim gibi yıl olarak da kapsayabilir bazılarınız için. Tohumunu attığın fakat bir türlü verimini alamadın. Küçücük ya ben bunu yaptım ama küçücük bir şey geliyor. Hani bu işi yaptın.
Ya da bu ilişkiye başladım ama hani seviyorum da fakat küçücük bir şey geliyor. Hani dişimin kovuğuna yetmiyor dediğim bir şeyin artık bir büyüme etkisi olacak senin için. Şimdi burada bir kısmınız araç alma, araç değiştirme gibi konularınız gündeminize oturabileceği gibi aynı zamanda yer değiştirebilirsiniz. Denize yakın bir yere gitmek, denize olan bir yerde yerleşim yapma ile ilgili bir durum söz konusu olacak. Bunun dışında potansiyelini gösterebileceğin ve beklediğin haberlerin sana ulaşabileceği bir süreç ve burada bir şirket açmak. Yani hani Aziz de geldiği için bunu söyleyebilirim. Bir şeyleri resmileştirmek, şirket açmak, ilerlemek, hokka mıydı, okka mıydı? Okey, bunu tam... Yani sağlam bir zemine oturmakla ilgili güzel bir etkiden bahsetti. Burası o kadar keyifli ki arkadaşlar ve senin analitik zekan da oldukça yüksek olacak. Yeter ki adım at, attığın adımların zaten meyvesini de alacaksın. Bakın özellikle 6 ay ve 6 yıl öncesinde yarım kalan yeteneklerini kullanmayla ilgili iş hayatının, kariyerin, buna yeniden başlamak sevgili yay. Yani kupa altılısını hep geçmiştir. Kupa ikilisi, aşkla bir şeyleri yapmak, keyif almak, elinin, dilinin, lezzetinin artması, yeteneklerinin çoğalmasıyla ilgili o kadar lezzetli ve o kadar keyifli ki farkındaysanız arkadaşlar pek de olumsuz bir şey çıkmadı açıkçası. Ve özellikle Boğa ve Başak, Balık Akrep, o birazcık kenarda dursun. Boğa ve Başak, bu kişilerden özellikle güzel destekler alacaksın sevgili Yay burcu. Bu kişiler ama şöyle hani işlerinde ve mesleklerinde başarılı kişiler, uzman kişiler. Yani bu bir doktor da olabilir, birlikte iş yapacağım bir ortak da olabilir, bir eğitmen de olabilir. Bunu çok büyütebiliriz aynı zamanda. Zaten sen de artık potansiyelini göstermeye başlayacaksın. Farklı bir noktaya geçiş yapmak. Yepyeni, yepyeni, yepyeni cesaretin de artacak. İşte bu ya, yani bir rahatlama geldi arkadaşlar. Sonunu düşünen kahraman olamaz. Mart ayının mottosu, sihirli kelimesi senin için bu. Sonunu düşünen kahraman olamaz sevgili Yay burcu. Peki şimdi şöyle yapıyoruz ama yine altını çizelim her şeyin gölgesi olduğu gibi. Yani bu cehalet boyutunda değil de, değil mi? Yani potansiyelin var, tecrüben var, alaylısın, mekteplisin. Bir şey zaten hani zemin zaten sağlam. Tek yapman gereken şey adım atmak. Yani o fitili ateşlemek gibi de olabilir. Böyle bir şey. Şimdi melek kartını alalım. Yani yaylar çok keyifli geldi. O yüzden bir şey diyemeyeceğim. Şimdi arkadaşlar özellikle toprak gruplarıyla. Şimdi bakın ben burada diyorum ya altılı vadeler artı eksi olarak alın. Şimdi ben burada 6'yı gördüğüm için altılı vade diyorum. Örneğin 6 ay önce, 6 yıl önce yarım kalan boğa, başak, oğlak kim vardı bir bak bakalım. Özellikle boğa burcu baskın.
Yarım kalan bir aşk, yarım kalan bir iş. Ama ben burada daha çok kariyer aldım ya. Aşktan ziyade kariyer çalışacak. Senin kendi hayatınla ilgili özgürlüğe ulaşmak var burada. Toyluğa gelmek var. Yani o saflığa gelmeyle ilgili güzel bir etki var. Kılıç üçlüsü beni birazcık korkuttu ama bu da hani zaten orada bir de hani yatağın üzerinde de kitap olması. Gizli kalan ne varsa bunlar açığa çıkacak ama hani o seni aldattı, bu seni kandırdı, şu sana şunu yaptıdan ziyade gizli kalan yeteneklerin ve gizli kalan bakın yani kupa ikilisi, güneş kartı, gizli kalan yeteneğin ve seni askıda bırakan, askıda kalan işlerinin ortaya çıkmasıyla ilgili. Yoksa zaten hani ben sende şu potansiyeli görmedim. İşte Ayşe beni aldattı, Fatma beni aldattı, o bana onu yaptı. Bu zaten bunlar zaten hani senin için yani o zaten aşılmış bir etki. Hani zaten gelenin Allah'tan geldiğini, zaten böyle olması gerektiğini, karşına çıkan her şeyin zaten bir öğreti olduğunu çok iyi biliyorsun sevgili Yay burcu. Yani burada enerjiler güzel arkadaşlar. Şimdi diğer mesaj kartlarımdan alacağım. Ve videonun altına arkadaşlar Mart ayı için olumlama yazacağım. İster yaz ister yazma sen bilirsin. Bu güzel enerjilerin aktif olması için yorum kısmına ben oraya sabitleyeceğim. O yorumu lütfen sen de yaz ya da mavi veya yeşil kalp bırak. Yeşil kalp hazır kalp demişken kalp çakramızı temsil etsin. Mavi kalp da kalpte boğaz çakramızı, nasıl heyecanlandım. Boğaz çakramızı temsil etsin arkadaşlar. Bakalım o zaman melek kartımızı alalım. Yay burcu arkadaşım için gelecek olan etki nedir diyelim. Gelecek olan güzel mesaj nedir diyelim. Bilgelik. Bakın burada zaten Ermiş'i aldık, Aziz'i aldık, Azize'yi aldık. Hislerin çok yüksek olacak. Sevgili Yay burcu, ikili ilişkilerle alakalı işler yapıyorsan, sözel iletişim, sanatsal konular, danışmanlıkla ilgili şeyler, yani burada şifacılıkla alakalı çok iyi bir doktor olabilirsin, çok iyi bir avukat olabilirsin. Çok iyi bir mimar, çok iyi bir ressam olabilirsin. Zaten hep yetenek aktı yani arkadaşlar. Bunları ortaya koymayla ilgili aktiflik var, çok güzel. Şimdi bak diyor ki bak içindeki ermiş, burada ermiş kartını da aldık ya. İçindeki bilgeyi dinle. Arkadaşlar bir de hani yardımlaşmayı unutmayalım. Yani bunları biz yapacağız. Yani şurada kavga oldu, insanlar çok kötü, hayat çok kötü. Yani burada akıl vermek için söylemiyorum, yanlış anlaşılmasın. O çok kötü, bu çok kötü, şöyle oldu, o onu kırdı, bu buna bunu yaptı falan fistan. Yani biz güzellik yayalım, biz güzel şeyler paylaşalım değil mi? Yani mesela karşımıza kötü videolar, kötü haberler çıkıyor. Biz güzel şeyler paylaşalım, güzellik yayılsın. Bu güzel günlerde de yemeklerimizi paylaşalım, sevgimizi paylaşalım, güzel şeyler söyleyelim, güzel şeyler düşünelim. Biz yapmazsak kim yapacak arkadaşlar? Peki böyle.
Şimdi içindeki bilgeyi dinle, o bilgelik sende var. Senin sessiz ve bilge olan parçan doğru yolu biliyor. Şimdi özellikle tekamülünün farkında olan yay burcu arkadaşlarım, ışık işçileri de diyebilirim ona. Tekamülünün farkında olan, yüksek noktada olan arkadaşlarım için. Zaten burada arkadaşlar, zaten öyle bir noktaya geliyorsun ki hani ne geliyorsa ondan. Yani böyle bir şeydesin yani. O yüzden dediğim gibi o küçük kalıyor ya. O onu yapmış, bu bunu yapmış falan. Peki bak, yargı da yok. Yani ben burada yargı da almadım. Sen sadece kendinle ilgileniyorsun yay burcu. Yargı da almadım. Yargı da almadım. Sen bana onu mu yaptın hani falan. Hani yargı da almadım. Peki şöyle bir bakalım. Ve kabuğunu kır. Bakın kilit noktada bu zaten. Hani ne dedik? Sonunu düşünen kahraman olamaz dedik. Olduğun kişi ol, hem kendine hem dünyaya karşı, artık kendin olma vaktin geldi arkadaşlar. Çok güzeldi. Çok güzeldi. Bir de arketip alalım bakalım. Dikkat etmemiz gereken bir şey var mı? Yani bunun bir de gölge tarafı var mı? Tabii her şeyin gölge tarafı var. Şöyle bir bakalım. Sevgili Yay burcu arkadaşım için ne gelecek diyelim. Şöyle bir bakalım. Gölgemiz yok bence. <laughs> Boş geldi. Gölgemiz yok arkadaşlar. Boşlukları doldurun. Şöyle bir bakalım. Baba arkadaşlar, baba geldi. Şimdi güneş, baba, güçlü kişilerden destek almak, baba ile ilgili konular. Özellikle babası kova, terazi, ikizler olanlar, güneş yükselen olan. Mesela baban eğer güneş yükselen kova, terazi, ikizler burcundansa baba ile ilişkinin şifalanması mesela arkadaşlar. Şimdi tamam, şuna bir bakalım. Olumlu nitelikler, yaşam yaratma ve destekleme yeteneği, bir kabile içindeki olumlu rehber ışık. Rehberlik yapmak, ışık olmak. Peki gölge nitelikler nedir dediğimde diktatörce kontrol, otoritenin suistimal edilmesi. Bu düşmemen gereken hal ve tutum, ve her güzel kartın da negatif tarafı vardır arkadaşlar. Düşmemen gereken hal ve tutum ve sana o şekilde yapanlara da karşı gelmen gereken bir durum diyelim. Peki bakalım diğer şey nedir? Ve şair. Bakın hep sanattan bahsettik ya zaten. Olumlu nitelik, ruhun içgörülerini sembolik dilde ifade eder. Yazmak, çizmek, sanatsal konular, hobilerin, konuşurken bile şiirsel konuşmak, kullandığın kelimenin karşı tarafta, evrende, sistemde çok farklı etkiler oluşturması gibi bir durumdan bahsetti. Gölge nitelik nedir dediğimde şiirsel bir yeteneği olumsuz veya yıkıcı bir etkiye dönüştürmek arkadaşlar. Peki.
Bu da dikkat etmemiz gereken şey de. Şuna da bir bakalım. Desenin altına gelen. Çocuk ve ebedi dedi. Olumlu nitelikler. Bedenen, zihnen ve ruhen genç kalmaya azmetmek. Ay bazı yaylara bir gençlik gelebilir ya. Çok pardon bir saniye. Arkadaşlar bazen öksürük tutuyor, o yüzden sesi kapatıyorum kesmemek için. Şimdi bedenen, zihnen ve ruhen genç kalmaya azmetmek, her şeyi yeni gözle görme yetisi. Ay çok güzel. Arkadaşlar bunun gölge tarafını okumayacağım. Yani şu çocukların coşkusuna bakar mısınız yani? Peki bir gençlik de gelecek arkadaşlar bazı yay burcu arkadaşlarım için. O zaman şöyle bir karıştıralım bakalım ne gelecek diyelim. Yay burcu arkadaşlarım için gelecek olan mesaj nedir? Bakalım ne gelecek. Her şeyi geride bırakıp bilinmeyene koşmaktan korkma, güvenli bir dönemdesin. Bu mesaja ihtiyacımız vardı zaten arkadaşlar. Şu nedir diyelim? Biliyorsun. Cevabı zaten biliyorsun. Sezgilerin seni bir durum hakkında yönlendirmeye ve korumaya ve bilgilendirmeye çalışıyor dedi. Bunun üzerine başka mesaja gerek yok bence ama yine de alalım. Şöyle bakalım ne gelecek diyelim. Ve ışıltı. Enerjin insanları kendisine doğru çekiyor. Zirveye doğru ilerlerken ışıklar yolunu aydınlatıyor. Zaten burada bir güneş kartı, kupa ikilisi, ermiş kartı. Onların ışığı bize zaten fazlasıyla yetti. Yaratıcılık da oldukça yüksek olacak. Pek tabii ki önemli olan bunları kullanabilmek arkadaşlar. Bu şekildeydi rehberlik. Her şey güzel kalbine göre olsun. Mart ayı hepimize arkadaşlar dua ederken de sadece bana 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 diye asla yapmayalım. Hepimize o bilince gelebilmek çok güzel bir şey. Hepimize sağlık, huzur, bolluk, bereket, barış, birlik getirsin arkadaşlar. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kal.